işim olmaz, onu bil yeter.
Tamam o zaman anlat. Ne sizin alıp veremediğiniz?
Metin sana ne anlattıysa o Yamaç. Ben böyle konuları konuşmuyorum, geç.
Yeter. Ne geçmek? Yeter ya. Allah Allah, geç kalk git. Bir kişi de konuşsun artık.
Ne konuşayım lan? Ha? Ne konuşayım? Sen mahallenin halinden ne olduğunu görmüyor musun? Gerçi mahalle mi kalmış? Herkes kendi derdinde, herkes kendi keyfinde. Ben ne konuşacağım lan ha? Kaç gündür buradasın, hiçbir şey görmedin mi?
Sana ne oldu ya? Sana ne oldu sana? Boş ver bunları. Sen bu değilsin. Dün gece de böyle.
Dün gece ne lan? Dün gece ne?
Yok ben limon satarım, yok ben de silah ne gezer. Kafamızda kurşunlar uçuşurken sen hala kaçarız diye bakıyorsun.
Yamaç. Ben buyum. Ben pazarcı Cumali'yim. Daha fazlası değilim. Anladın?
Am.